Daha iyi bir yönetimi, demokrasiyi, adaleti ve refahı hak ettiğini çok iyi biliyoruz. Bu ülkede yaşayan tek bir insanın dahi adaletsizliği, yoksulluğu, yoksunluğu hak etmediğine inandığımız için biz buradayız. Biz bu ülkede yaşayan tek bir insanın dahi bu yolda yalnız yürümemesi ve geride kalmaması için buradayız. Biz nerede miyiz? Arayıp bulmak isteyenlere bir koordinat verelim. Hani gençlerimiz diyor ya, bir konum atalım. Biz borcumuzu ödeyemiyoruz diyen, ne yapacağımızı şaşırdık diyen çaresiz esnafın yanındayız. Biz yoksulluğa terk edilen, artan maliyetlerle boğuşan fedakar çiftçimizin yanındayız. Bunca yıl çalışmasına rağmen yoksulluğa ve haksızlığa mahkum edilen emeklimizin yanındayız. Çocuklarının yarınlarından kaygı duyan, bu çocuklarımın yarınları ne olacak diye endişe eden annelerin, babaların yanındayız. Her gün adeta ölüm korkusuyla yaşayan, çığlığını tüm dünyaya doyurmaya çalışan kadınlarımızın yanındayız. Etnik veya dini kimliğinden ötürü ayrımcılığa uğrayan, kendisini ikinci sınıf hisseden, hor görülen tüm vatandaşlarımızın yanındayız. Senelerce okuyup yazılı sınavlarda yüksek not alamamasına, yüksek not almasına rağmen mülakatlarda haksızlığa uğrayan gençlerimizin yanındayız. Yargının beraat kararına rağmen, yargı kararına rağmen hakkı iade edilmeyen, zulme uğrayan binlerce K H K'lıların yanındayız. Ölüyoruz diye feryat eden, zor şartlar altında çalıştırılan sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Üretim yapan, yatırım yapan, ekonomimize can katan ama yaşadığı sorunları ancak çok kısık sesle konuşmak zorunda kalan, mülküne, malına, fabrikasına her an el konulma endişesiyle yaşayan sanayicimizin, girişimcimizin yanındayız. Yeni nesillere yaşanabilir bir çevre bırakmak için mücadele edenlerin yanındayız. Bizim konumumuz budur arkadaşlar. Koordinatlarımız budur. Nerede olduğumuzu görmek isteyenleri işte bu konuma davet ediyoruz. Kimlerle beraber olduğumuzu merak edenleri vatandaşlarımızın yanına devam, davet ediyoruz. Biz vatandaşlarımızın yanında